Osmanlı İmparatorluğu zamanında Hilal-i Ahmer, Kırmızı Ay anlamındaki yardım kurumu bin dokuz yüz otuz beş yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından Kızılay olarak değiştirilmiştir. İnsanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan yardım elini uzatan bu kurumun Avrupa'daki benzerinin ismi ise Kızılhaç'tır. Yurdumuzdaki Kızılay kuruluşu, dünyadaki diğer Kızılay amaçlı kuruluşlarla ortaklaşa çalışır. Hep birlikte bütün insanlık için çalışırlar. İnsanlık için çalışıldığı için Kızılay yardım ettiği insanlarda ırk, din ve dil ayrımı yapmamaktadır. Kara günlerin dostu ve yaraları saran Kızılay'ı daha çok tanımak ve tanıtmak için her yıl yirmi dokuz Ekim ile dört Kasım arasındaki haftayı Kızılay Haftası olarak kutlarız.
Gökyüzünde parlayan nazlı hilalsin, İhtiyaç halinde sen yetişirsin. Hilalin insanlığa hep güven versin. Kızılay kalbinde vatan gibisin. İnsanlığa uzanan yardım elisin. Savaş, deprem, fırtına, tüm afetlerde yaraları sarmada, destek vermede, çadır, kan, aşevi, tüm hizmetlerde, Kızılay gönlümde bayrak gibisin, karşılıksız görevde hep önlerdesin. Toplumun güvendiği yardım elçisi, gönülden bağışların emin bekçisi, afetlerin kartalı ilk destekçisi, Kızılay tarihinde kale gibisin, hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Kızılay tarihinde kale gibisin, hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Gökyüzünde parlayan nazlı hilalsin, İhtiyaç halinde sen yetişirsin. Hilalin insanlığa hep güven versin. Kızılay kalbinde vatan gibisin. İnsanlığa Uzanan yardım elisin. Savaş, deprem, fırtına, tüm afetlerde, yaraları sarmada, destek vermede, çadır, kan, aşevi, tüm hizmetlerde, Kızılay gönlümde bayrak gibisin, karşılıksız görevde hep önlerdesin. Toplumun güvendiği yardım elçisi, gönülden bağışların emin bekçisi, afetlerin kartalı ilk destekçisi, Kızılay tarihinde kale gibisin, hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Kızılay tarihinde kale gibisin, hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Hilalin var olsun, mazlum sevinsin. Yüzünde parlayan nazlı hilalsin, İhtiyaç halinde sen yetişirsin. Hilalin insanlığa hep güven versin. Kızılay kalbinde vatan gibisin, İnsanlığa uzanan yardım elisin. Savaş, deprem, fırtına, tüm afetlerde, yaraları sarmada, destek vermede, çadır, kan, aşevi, tüm hizmetlerde, Kızılay gönlümde bayrak gibisin, karşılıksız görev.